Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ben Tam ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte level bir olarak ne yapacağız biliyor musunuz? Bu enayi var arkadaşlar bir tane bu evde. Bunu trolleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar efsane bir şekilde trolleyeceğiz ama videoya geçmeden önce şöyle bir tane şöyle like atmayı unutmayın ve kanala da abone olmayı unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz arkadaşlar size inanılmaz güzel bir tuzak öğreteceğim arkadaşlar. Bunu siz yaparsınız. Şimdi arkadaşlar şöyle elmasları koyuyoruz, tamam mı? Elmasları şöyle arkadaşlar yere atalım. Şöyle abi adamı güzel bir şekilde tuzağa çekeceğiz. Bu adam tabii ki de elmas düşkünü arkadaşlar. Ben de bunu biliyordum. O yüzden arkadaşlar adamı elmasa doğru çekiyoruz, tamam mı? Şöyle hop, hadi abi. Hadi abi şöyle elması arkadaşlar takip ettirelim. Şuradan şöyle, şuradan şöyle.
Lan bu ne? Oo, bir sürü elmas var.
Aha. Şu, takip ediyor arkadaşlar. Şurada evet tuzağı yiyecek arkadaşlar. Şurada tuzağı yiyecek. Şöyle şuraya atalım. Tamam arkadaşlar şurada tuzağı yiyecek. Şimdi ne yapıyor arkadaşlar bakalım.
Tam böyle gökten düştü galiba. Oğlum güzel güzel, bugün şanslı günümdeyim. Şunları hemen alayım şöyle. Hop, altı tane oldu. yedi tane, sekiz. Bunları buraya bırakan enayi kim acaba? Çok merak ediyorum ya. Hop hop, on iki, on üç, on dört. Hepsini alacağım ya. Şöyle hop hop.
<laughs> Arkadaşlar enayi geliyor. Şöyle trap'imi yiyecek birazdan. Hadi abi. Hadi abi.
Tamamdır. İşte bu, bunu da alayım şöyle.
Şöyle.
Lan!
Aa işte bu. İşte bu. Enayi ne haber? Enayi ne haber?
Bu ne lan, ne oluyor?
Enayi bak şimdi sana bir şey diyeceğim. Bu videoya iki bin like gelirse seni buradan çıkartacağım. Bir iki bin like gelir mi sence? Gelir mi?
Gelir gelir arkadaşlar, lütfen bakın sizlere elmas veririm. Elmas vereceğim.
Evet arkadaşlar hadi bakalım. Berkay'ı kırmayın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Şu enayi çıkartmam için arkadaşlar. Yani vallahi arkadaşlar fakir ya nasıl olsa. Arkadaşlar ya bu şey iyilere de yardım etmek lazım. Ya bak seni çıkartmam için like atıp abone olmaları lazım.
Beni bırak.
Benlik bir şey değil yani. Benlik bir şey değil şu anda.
Ya of of arkadaşlar, hadi bakalım tam şu anda like atın, abone olun, bildirimleri de açın, şu elmasları da alın. Beni artık bu serbest bırak hadi.
<laughs> Evet arkadaşlar sizin like atıp abone olmanızı bekliyoruz şu anda. Evet tamam tamam seni çıkartacağım. Like atıp abone olmuşlardır diye düşünüyorum. Şimdi elime bir tane kazma alayım bakayım. Hadi bakalım şöyle şunların hepsini kırayım bakayım şöyle, hop tamam.
Bırak beni. Heh.
Şunu da kırıyorum. Tamamdır kırdım. Hadi gel bakayım şimdi, gel gel gel. Gel enayi.
Tamam geliyorum, hadi bakalım.
Şöyle. Tamamdır. Şimdi e, ben seni neden tuzağa düşürdüm bil bakayım. Neden düşürdüm?
Ee, niye tuz e, eğlenmek mi istiyorsun?
Çünkü evini soyacağım.
Ay.
Geç lan içeri. Ver lan elmasları be.
Allah, kaç kaç kaç.
Tamam evini soyarım daha iyi. Evini soyarım daha iyi.
Ha tamam tamam, dur bekle, beni öldür.
Gel lan. <laughs> Tamam.
<laughs> Gel beni.
<laughs> O, o kadar mı lan? O kadar mı?
Evim sana, beni öldür.
Tamam elmasları at.
<laughs>
Elmasları at bakayım. Elmasları at.
Al.
Tamam hepsini at. Hepsini at lan. Hepsini at.
Ee, tamam al.
Ta lan hepsini at dedim sana. Hepsini at.
Ya o bana da al ya, hepsini attım.
Tamam hepsini attın mı? Bak hepsini atmadıysan de.
Aynen hepsini attım.
Tamam gel bakayım. Gel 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 şöyle gidelim bakalım. Şimdi gel bakayım, senin evin burası değil mi? Enayi. Ha?
Ne evet benim orası.
Tamamdır gel bakayım, gel gel gel. Senin uzun bir zamandır izliyorum, tamam mı? Şimdi seni uzun zamandır izliyorum. Çık bakayım yukarı. Çık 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 şöyle. Gel bakayım. Şimdi burada bir tane gizli kasan olduğunu bilmiyorum sanma şimdi. Tamam mı?
Nasıl biliyorsun sen bunu ya?
Bak oğlum ben seni bir haftadır izliyorum lan, bir haftadır.
Allah.
Bir haftadır. Şöyle.
Ya sapık mısın lan, polis arayacağım. Telefonum nerede benim?
Tamam tamam arama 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 arama.
Telefon, telefon.
Arama bekle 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 bekle. Gel gel gel. Gel gel. Arkadaşlar burada şaka yapacağım, çaktırmayın. Şimdi gel bakayım. Gel gel şöyle. Bunun kod breaker'ını bana çabuk veriyorsun. Yoksa seni gebertirim.
Ne? Hayır söylemeyeceğim asla.
Ver lan ver. Kod breaker'ını ver.
Codebreaker'ını ver.
Ee, hayır, vermeyeceğim.
Codebreaker'ını bana vereceksin çabuk, yoksa seni gebertirim. Bak.
Bir şey diyeceğim, sen Batman misin?
La ne alaka lan, ben Batman değilim, ben Benten'im, Benten. <laughs> Hayır, ne alaka, ne alaka?
Peki Batman'e dönüşebilir misin?
<laughs>
Bu Codebreaker'ı asla alamazsın, tamam mı benden?
At lan bana, at lan, at yoksa gebertirim seni.
Hayır, al al.
Tamam.
Tamam hadi attım. Beni öldürme.
Şöyle tamam, geç geç bakayım şu tarafa. Şöyle abi ne varmış acaba? Şöyle şu tüm paraları alalım şöyle. Hop tamamdır. Şöyle tamam. Hadi görüşürüz bakayım. Burada bekliyorsun, yirmi saniye boyunca gözlerini kapat. yirmi saniye boyunca gözlerini.
Ee, tamam.
Tamam arkadaşlar şöyle balkona hemen aşağı atlayalım bakalım. Tamamdır. Adam arkadaşlar iyilik yaptık.
altı, yedi,
Adama arkadaşlar iyilik yaptım. Bu arada ben iyi biriyim yani arkadaşlar. Gittim paranın yerine elmas koydum. O daha değerli arkadaşlar.
on altı, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bakalım tepkisi ne olacak.
Ne oldu abi şimdi? Ee, lan adam nerede? Adam gitmiş. Dur bakayım paralarımı almış mı? Şöyle. Bir dakika abi, Codebreaker'la açayım direkt ya. Oo, bir sürü elmas var lan burada. Oğlum adam bana yardım etmiş resmen. Ulan arkadaşlar adam var ya, harbiden adam gibi adammış ya. İlk başta korkuttu beni de elmaslara boğdu beni, işte bu.
Evet arkadaşlar ben level yirmi beş, evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hatta ne, ne level yirmi beş lan, ben level elliyim. Şimdi arkadaşlar burada bir tane düzenek koydum. Efsane bir şey arkadaşlar yaptım. Akıl oyunu bildiğiniz. Hatta şans oyunu da diyebilirim. Doğru arkadaşlar, şeyde seçerse hayatta kalacak. Bir, bizim enayiye gidip şu oyunu yapalım diyorum şöyle be. Hop. Ya kapıyı aç lan, kapıyı aç. Lan kapıyı aç. Şöyle bakayım be.
Ne oluyor lan orada? Allah Allah.
Nerede?
Dur bakayım. Kim lan o?
Şöyle hop. Hop hop şöyle hemen gidelim bakalım. Hop. Nerede lan?
Ulan var ya.
Nerede lan?
Lan sen ne yapıyorsun?
<laughs> Lan <laughs> bekle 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 bekle.
Lan dur lan, penceremi kırma.
Şuradan hemen gireyim. Ne haber lan? Ne haber?
Lan neredesin?
Ne haber? Evinin içindeydim. Şöyle ne haber? Ne haber?
<laughs> İyi, sen senden ne haber? Niye penceremi kırdın?
Gel gel. Bak senle bir oyun oynayacağız, tamam mı? Efsane bir oyun bu. Lan buradan niye yeniyor? Tamam. Neyse. Şimdi gel bakayım. Şimdi sana iki tane kazma atıyorum. Akıllıysan eğer bu oyunu geçersin, tamam mı? Akıllıysan eğer bu oyunu geçersin.
Nasıl oluyor?
Ve bu oyunu geçersen sana altmış dört tane elmas vereceğim, tamam mı?
Oo tamam, ne yapacağım?
Bak şimdi doğru suyu seçersen hayatta kalacaksın ve bir sonraki etaba geçeceksin. Bu tamamen şans mesele.
Hmm.
Tamam. Hadi bakayım.
Bence bu. Bence bu.
Yani elindeki kazmadan neden verilmiş olabilir sence? Onu da bir düşün istersen. Şöyle.
Kıracak mıyım altını?
Ya bilmiyorum ya, kırmayla ilgili bir şey yoktur diye düşünüyorum ben. Sence ne olabilir?
Aa.
Şöyle hop. Hadi bakayım.
Ben bir gireceğim buraya.
Lan.
Allah!
<laughs> Şöyle bir dakika.
Bu yanlışmış.
Evet bu yanlış bir şey. Bunu eledik, tamam, bunu eledik. Bakın arkadaşlar bu yanlış.
O zaman bu.
Şöyle hop. Gir bakayım.
Aa evet.
Tamam doğru doğru. Şimdi bir sonraki etaba geç. Ya sana neden vermiş olabilirim ki o kazmaları? Neden denetle diye verdim?
Sana vurmamış olabilir mi?
Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Aşağı alt diye verdim enayi, aşağı alt diye.
Ha.
Ya aşağı bak bak, bak normal suda gitmez ama fake suda gider.
Neden? Aa. Bakayım.
Bak anladın mı?
Hadi be, ciddi misin?
Evet evet evet. Sana birkaç tane daha kazma vereyim istiyorsan.
Güzelmiş. Buraya da mesela bunu atsam.
Tamam aynen evet.
Aynen evet. Güzelmiş.
Şöyle gel bakayım.
Şimdi sıra burada mı? E bunların hepsi lav.
Tamam şimdi ya ben artık bilmem. Bir tane lav doğru. Bir tane lav doğru. Hangisi doğru bil.
Bu mu acaba?
Abi bilmiyorum vallahi yani hangisi doğruysa doğrudur. Şöyle <laughs> hadi lan gel lan.
Allah kahretsin. Su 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 su.
Şöyle <laughs> al bakayım.
<laughs> Dur bakalım. E, o zaman bu.
Ya seç bakayım. Doğru mudur?
Allah!
<laughs> İşte bu.
Öldüm.
İşte bu, işte bu.
Tamam o zaman bu ya. Yani.
Şöyle hop, tamam.
Lan hala iniyorum.
Yok yok yok, o gelmiyor. Bak canın gitmiyor, görüyor musun? Canın gitmiyor.
Aynen. Vay evet güzel ya. Çok iyi.
Tamam. Şimdi burası en tehlikeli bölüm. Ben biraz uzaklaşıyorum. F- doğru fırını seçersen şey yaparsın. Yanına yaklaşma, patlayabilir. Haberin olsun. Doğru fırını seçersen neden yapıyorsun?
Peki ben bunu neden yapıyorum? <laughs>
altmış dört elmas için. altmış dört elmas için. Gel bakayım, gel.
Ha doğru doğru şimdi hatırladım. Doğru doğru evet.
Tamam, yap bakayım.
Yapmam lazım.
Yap bakayım. Şöyle.
Bu olabilir mi ya?
Ya, dene bakayım. Dene bakayım.
Allah!
<laughs> Tamam tamam tamam. Lan hepsi gitti.
Oğlum bu ne?
O hepsi gitti. Hepsi gitti. Tamam neyse. Kazanamıyorsunuz <laughs> yarışmamızdan para. Hadi görüşürüz.
Kazanamadım ya.
Yok kazanamadınız, kazanamadınız hadi.
Bir on para versen bana.
Ee, yok pazarlığa girmemize hiç gerek yok. Kazanamadınız. Sözüm kazanamadınız.
Lan beni buradan çıkar. Heh.
Şöyle hop.
Aa beni buradan çıkar.
<laughs> Hadi görüşürüz, hadi görüşürüz. Hadi ben gideyim de level doksan dokuz gelsin. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar hadi bakalım biz gidelim. Hemen level doksan dokuz gelsin. Evet arkadaşlar ben level doksan dokuz. Şimdi arkadaşlar level doksan dokuz olarak ne yapacağız biliyor musunuz? Şu adamın evini arkadaşlar kamera sistemini hackledim. Arkadaşlar adam evde ne yapıyor filan hepsini görebiliyorum. Kamera sistemini hackledim. Biraz arkadaşlar uzağa geçelim. Bu adamı izleyelim. Bu adam yakın arada bizi görmesin. Ve de arkadaşlar adam evine alarm alarm hepsini kurdurmuş yani hırsız geldi ya arkadaşlar bir keresinde, daha da şey yapmayacak. Ben de bu arada arkadaşlar kötü bir bentenim yani. Şöyle kamera bire bağlanalım bakalım. Oo televizyon izliyor. Evet arkadaşlar evde sürekli dolaşacak bu adam. Bakalım şimdi ne yapıyor. Kamera ikiye bağlanalım. Yok aşağı katta değil. Kamera üçe bağlanalım. Mutfakta, mutfakta değil arkadaşlar. Kamera dörde bağlanalım bakalım. Oo tuvalette. <laughs> Arkadaşlar tuvalette şu anda. Evet <laughs> adamı izliyoruz. Evet arkadaşlar. Şu anda tuvalette ne yapıyor? Elini, elini yıkıyor arkadaşlar. Baya güzel. Evet şimdi arkadaşlar elini yıkarken adamı trolleyeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir şey yapalım. Alarma basalım, tamam mı arkadaşlar? Aşağı inecek adam. Aşağı inecek. Hadi arkadaşlar bastık.
Lan o ses ne?
Şöyle bakalım. Hop. Abi nerede? Geldi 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 geldi. Arkadaşlar geldi. Şöyle. Hop. <laughs> Geldi arkadaşlar. Adam geldi.
O ses nereden geliyor lan?
Abi alarm sesini susturması lazım. Lan nereden geldi bilmiyor. Arkadaşlar kapıya çıksa görecek ama görmüyor şu anda. Şöyle bakalım. Hop. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi bu bizim eve girmemiz için büyük bir şans arkadaşlar. Şimdi şuradan bir girelim arkadaşlar. Adam mutfağa gitmesi lazım. Bakayım arkadaşlar kameraya. Şöyle mutfağa gidiyor mu? Aha arkadaşlar mutfağa gidiyor. Vallahi mutfağı bir izleyeyim. Evet arkadaşlar mutfakta <laughs> kendine bir şeyler hazırlıyor enayi. Tamam arkadaşlar bu büyük bir şans oldu bizim için. Tamam şöyle girelim. Arkadaşlar camın kırıldığını büyük ihtimal görmez yani. O kadar da fark etmez. Şimdi şuradan arkadaşlar bunun hediye kutusu. Lan yukarı mı geliyor? Yok yukarı gelmiyor. Şunları arkadaşlar kıralım. Şöyle hop şunları kıralım. Evet arkadaşlar bunları almak için bütün yolu çektim. Şöyle bakayım. Nerede şu anda? Kamera beş. Kamera beşi buraya çekiyor. Kamera dört. Kamera dört buraya çekiyor. Abi nerede şu anda? Evet arkadaşlar şu an televizyon izliyor. Abi inşallah yukarı gelmez. İnşallah inşallah inşallah. Şöyle hop tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi ben de kaçıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle kaçalım. Tamam arkadaşlar. Şu anda efsane bir soygun yaptım. Oğlum adam acaba nasıl fark edecek ya? Şöyle bir kameradan bakayım.
Tamam arkadaşlar, bu fark edemez ya. Vallahi bu enayi fark etmez. Bakalım şu an mutfağa gidiyor. Tamam arkadaşlar, neyse o zaman ekranda bir tane video çıktı. O fark edene kadar siz de e, ekrandaki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sol taraftan da kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, ekranda şu anda ekran ortasında bir tane video çıktı. Ee, onu da izlemeyi unutmayın. Sol taraftan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Tıkla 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 tıkla. Görüşmek üzere. Kendinize.